Selamlar gençler. Hepinize merhaba. Nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir umarım. Şimdiden iyi seyirler dilerim bu arada. Şimdi şu kalan takım arkadaşları da bir rollerini seçseler. Nişancı alabilirim şu an. Yok kankam ya, iki şey yapmayın. Clint çekebilirim.
Şövalyenin ve ben onu canlandıracağım.
Savaşçı olarak Freya çekebilirim.
Ben Kuzey Diyarı'nın kızıyım.
Bana hiç fark etmez.
Son nefesime kadar bu toprakları koruyacağıma yemin ederim.
Ben nişancı olarak Granger çekeyim ya. Bir Granger oynayayım.
Sana acı çekme sanatını öğreteceğim.
Epeydir oynamadım. Cyclops X P gider bence ya. Hani sanmıyorum satacağını ama hiç belli de olmaz. Oo, wow, wow, wow. Üf. Dyrroth, Granger, Van Van. Ortada Cecilion'u tutar bence Fars'a. Yani Cecilion'dan korkum yok o açıdan pek ama e, Van Van'a skill tutturamayacağım çünkü arka arkaya taramaya başladığımda
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye savaş alanına ulaşacak. Doldu. Hepsini ez ve geç.
Cyclops sen bir X P'ye gitsen o kadar güzel olur ki ya.
Geri çekil.
İçeri göz atmak ister misin?
Şöyle birazcık şey yapalım. Çünkü şöyle Dyrroth'u çok iyi tutar bence.
Sadece kendim için, başkası için değil.
Van Van gider misin or şuradan Allah aşkına? Bu arada aslında minyonların kuleme vurması çok iyi bir şey.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Neden iyi bir şey? Minyonlar vurduğu için Van Van gelip gold kasamıyor kuleden.
Hadi daha hızlı yapalım.
Bu tamam.
Ölüm çığlıkların bana melodi gibi geliyor.
E daha daha nasılsınız? Ben geldim diye mi kasıldınız? Nasıldı? Hoppa.
Toplan.
Sadece
İlk kan.
Öldün çık.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
hadi daha hızlı.
Bilerek çalmayayım diye şey yaptım. Öyle bence burayı aldık.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Ah.
Ölüm çığlığı.
Auto skill bunda pek bir iş yapmıyor şu an ya.
Kaçmayı aklına bile getir.
Böyle böyle korkutacağız yani, yapacak bir şey yok. sekiz yüz yirmi lazım. Gelme işte üstüme üstüme.
Hadi daha hızlı yapalım.
Korkutuyorlar ama.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İçeriye göz atmak ister misin?
Saldır!
Aa, siz şimdi nane yemediniz mi? Gel bakayım lan.
Saldır! Düşman katledildi.
Leşin için harika bir beste yapacağım. Sadece kendim için savaşıyorum.
Canımı doldurmak için zaten. Geri çekil geri.
Geri çekil.
Gelme gelme. Kanka midi ittirseydin ya. Geri geri.
Geri çekil.
Aklına bile getir.
Yaparsa burada ne işin var gülüm senin?
Geri çekil.
Ölüm çığlığı.
Kerim.
Melodi gibi geliyor.
Ah be Kerim, o midde dursan sen şu an orada hiçbir halt yapamayacaklardı.
İçeriye göz atmak ister misin?
Saldır!
Ya ben şunu çıkacağım direkt ya. Ben skill üzerine oynuyorum birazcık Granger'ı.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Yani skill'ler tutsun alırım mantığında oynadığım için önceliğim doğrudan vuruşlarda yani.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Şunu da alabilirim aslında. Hatta bu birazcık daha iyi olur.
Bir kuleyi yıktın. Bir düşmanı katlettin.
Tadına bak.
Van Van neredesin?
Geri çekil.
Hadi daha hızlı yapalım.
Nereye kayboldun?
Saldır!
Bu arada şey yapmak istemedim.
Takımın bir kule yıktı.
Hani risk atmak istemedim. Bir an Van Van'ın ultisi tutar bir şey olur.
Sadece kendim için. Başla.
Aha bak bak.
Düşman katledildi.
İçeriye göz atmak ister misin?
Seri katil.
Bu One One beni çok da kesebilecek bir One One'muş gibi gelmedi. Ha ama şöyle bir şey, gerçekten bilen bir One One içimden geçerdi. Hani karakterin hakkını yemeyeyim, karakter çok güçlü.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için.
Kana susamış.
Oynamayı bildiğinizde One One bayağı güçlü. Çünkü hem hani zaten skill hero'suysa aldığınız hero kesinlikle hani tutturamazsınız yani, çok çok zor.
Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kuleyi.
Çok iyi oynarsanız ve hani karşınızdaki One One da ona göre oynarsa ancak.
Hadi daha hızlı yapalım.
Hop, kaçtım. Şimdi bunu alabilirim.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Kim lan bizden ölen? Bir kişi ölmüş.
Takım arkadaşın kat geri çekil.
Tadına bak.
Durdurulamıyor. Düşman ikide iki attı.
Çaldı. Ne biçim komandosun sen? Komando komandonun killini çal. Pardon, komando çok anlatın killini çalar mı?
Takımın bir kule yıktı.
Bu arada şakayla karışık buradan koridor komple açtım ben ya. Çok kolay oldu bu.
Ölüm için bana
Seri katil.
Sen bir ölür müsün? Teşekkür ederim. Hiç de kırmaz beni ya. Çok sever kendisi beni.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Vay.
Durdurulamıyor. Toplan. İkide iki.
Sen hayır dur.
Takımın kaplumbağayı katletti. Üçte üç. Manyak.
Rumun tadına bak.
Vahşi.
Eyvallah krallar ya. Vahşimi de attırdılar bu hesapta. Daha önce atmış mıydım hatırlamıyorum.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Hop.
Ezip geçti.
Yeter lan. Al. Tam da ultiyi açmıştı. Kuleye vurmasan ultiyi ölecekti. Ölmeden de maç bitiririz işte böyle.
Zafer.
Bir de vahşimi de attım. Daha ne isteyeyim? Oh oh oh. Ne diyor burada? Vahşi diyor. Ne diyor burada? Efsanevi diyor. Ne diyor burada? M V P diyor. <laughs> Kimden bahsediyor? Benden.
Güzel. Böyle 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 Epi'ye direkt çıkış yaparız ya hesapta. yüzde seksen altı, seksen beş oyuncuyu geçebilmişim ama o moralimi bozdu. Demek benden daha iyi oynayan yüzde on beş kişi daha olmuş Granger'ı. Ki zaten ben mükemmel oynadığımı da düşünmüyorum da. Ah, karşı Granger'dan iyiyim ama. Komando, komando kaç kilimi çaldın komando? üç asistim olduğuna göre en az iki kill çalmış. Neyse, evet, bu bölümde bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. on dakikayı da geçirmiş olduk böylece. Bay bay.